Şimdi de Vasfiye teyzenin misafiriyiz ve Vasfiye teyzenin mutfağına konuk olduk. Elazığ'ın meşhur yoğurtlu köftesini yapacağız. Malzemeleri neler?
Malzemeler un, bulgur, yoğurt, bir su biraz, salatalık, salata, bir de tereyağı var, bir de sarımsak var, tuz var.
Un, bulgur, yoğurt, su, bir tane salatalık, tereyağımız var, sarımsak, tuz var, bir de ekmek var burada.
Ha, tuz var. Hı, o da ekmek.
Bu ne ekmeği?
O da tandır ekmeği.
Tandır ekmeği, bakın Elazığ'ın tandır ekmeği.
Tandır ekmeği.
Bulgurumuzu koyduk. Üzerine birazcık tuz, üzerine sıcak su. Köftelik bulguru kaynar suyla açtırıyoruz. Birkaç dakika bulgurlar bekledikten sonra açıldı, şişti bulgurlar.
Hı hı.
Üzerine şimdi un ilave ediyoruz. Ve yoğuruyoruz. Birazcık da üzerine su ilave ediyoruz. Soğuk su.
İyice yoğurdu. Şimdi hazır oldu. Şekillendiriyoruz şimdi.
Bakalım nasıl şekillendireceğiz. Evet, el birliğiyle yapılıyor. Elazığ yemekleri o kadar kolay yemekler değil.
Hı. Hı.
Vasfiye teyzenin gelini de geldi, sağ olsun yardım ediyor.
Evet.
Evet.
Bu genelde e, yaz günlerinde tercih edilen bir yemek aslında. Hani yoğurtlu olduğu için soğuk soğuk.
Evet. İlk defa tadacağım ben. İlk defa görüyorum.
Allah Allah.
İlk defa tadacağım.
Hı.
Köftelerimiz artık pişmeye hazır.
Hazır.
Nasıl pişireceğiz? Kızartacağız mı?
Hayır.
Haşlayacağız mı?
Haşlayacak. Has, haşlanacak.
Haşlayacağız. Köftelerimizi çıkardık. Birazcık soğumasını bekleyeceğiz. Ocakta tereyağımızı eritiyoruz. Üzerine tereyağı dökeceğiz.
Yoğurdunu koymadan önce köftelerimizin üstüne biraz dağlanmış tereyağı döküyoruz ki e, tereyağı donmasın.
Oo. Tamam, önce tereyağı döküyoruz. Akşam nasıl kokuyor?
Mükemmel.
Mükemmel kokuyor. Evet, üzerine yoğurt döküyoruz. Sarımsaklı yoğurt. En son ortasına da biraz salatalık koyuyoruz. Ve tekrar tereyağı.
Bolca tereyağı.
Yakupcan buna bayılır. Yakupcan sen buna bayılırsın. İlk sen bakarsın, ben bakayım tadına.
Evet.
Hele bakalım tadı nasıl? Hmm.
Ama acı deme.
Acı değil.
Acı.
O sarımsak. Yakupcan sarımsağa pek alışkın değil. Ee, sarımsaklı yoğurt ona biraz acı geldi ama sarımsaklı yoğurt çok yakışmış. Tereyağı ile beraber mükemmel olmuş. Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.